Rahman ve Rahim olan Allah'ın yardımıyla. Allah'ın adıyla, yardımıyla, evet. Bugün de Ahzab suresinin 44 ile 54. ayetlerine bakacağız. Evet. Bu 44. ayetten önceki 41, 42, 43. ayetler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatan ayetler. Müslümanlara tavsiyelerde bulunan ayetler. Şöyle ki, 1. 41. ayet-i kerimede Allah'ı çok zikredin, 42'de sabah akşam tesbih edin, 43'te o sizi bu vesileyle aydınlığa çıkarır, rahmetini gönderir, melekler de size istiğfar eder, size karşı çok merhametlidir dedikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında ki ayetlere gelmeden 44. ayette de kendisine kavuştukları gün Allah'ın onlara iltifatı selamdır. Allah onlara çok değerli mükafat hazırlamıştır diyor. Müminlere bu tavsiyeleri bulunduktan sonra bunlara uyanların Allah'ın kendilerine selam diye mukabelede bulunacağını, selam da bir mümin için eşsiz bir lütuf ve mükafat olduğunu anlatıyor. Ve o dediğim peygamberimizi anlatan, ey peygamber, biz seni hakikaten bir şahit, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Şahit, müjdeci ve uyarıcı. Muştu olarak da geçer bazı yerlerde. Uyarıcı hem uyarma hem de korkutma bir manada. Öbürü ümitlendirme, yani beynel havf ve reca dediğimiz. Bir de şahit olarak, müjdeci olarak, uyarıcı olarak diyor. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin özellikleri. Gerçi Kur'an'da Peygamberimizin özellikleri burada 3 kere var ama aslında bu ayette 3 kere var. Aslında Kur'an'ın tamamında tam 67, evet 67 tane Peygamberimizin özellikleri. Yani temsilde hata olmasın, Allah'ın sıfatları vardır 99 tane. Onun gibi Peygamberimizin de 67 tane sıfatı olduğunu söyler alimler. Bunun yanında buna benzer Peygamberimize anlatan da 35 tane ayet-i kerimeden bahsedilir. Bu 35 ayet-i kerimede 67 özelliğinden bahsedilir. Dolayısıyla onlardan bazılarıdır bunlar.
Allah'ın izniyle 46'da Allah'ın izniyle bir davetçi ve nur saçan bir kandil olarak gönderdik. O davetine uyanları nurlandıran, önlerini aydınlatan, ışık saçan bir nur olarak gönderdik diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak. Allah'tan büyük bir lütfa ereceklerini müminlere müjdele. Ne için müjdelesin? Eğer o kandil saçan nurun bu özelliklerinden dolayı onlara uyarlarsa onlar aydınlanırlar, nurlanırlar ve dolayısıyla Allah'ın lütfuna ererler. Bunu da onlara müjdele diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Kafirlere ve münafıklara boyun eğme. Onların eziyetlerine aldanma. Allah'a dayanıp güven. Vekil ve destek olarak Allah yeter. Yani sen biliyoruz ki sen büyük sıkıntılar çekmektesin. Sana sıkıntı vermekteler. Sana eziyet etmekteler. Senin bir manada sabrını denemekteler. Dolayısıyla bunlar zor katlanılan hadiselerdir. Ama sen ve senin şahsında müminler mümin olmaları hasebiyle, İslam'ı temsil etmeleri hasebiyle bazen büyük sıkıntılara katlanacaklar, katlanmak durumunda kalacaklar, karşı karşıya gelecekler. Bunlara sabrederseniz, bunlara göğüs gererseniz, bunların karşısında durursanız büyük mükafatını da büyük olarak göreceksiniz manasına gelir bu ayet-i kerimeler. 49. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikahlayıp da henüz zifafa girmeden onları boşarsanız, onları sayacağınız bir iddet süresince bekleme hakkınız yoktur. O halde onları bir bağışla memnun edin ve onları güzel bir şekilde serbest bırakın. Şimdi evlendikten sonra evli bir kadın kocası ölürse ya da boşanırsa ne yapıyor? Hemen ertesi gün evlenemiyor. Niye? Çünkü hamile olabilir. Hamile olduğu zamanla anlaşılabilir. Efendime söyleyeyim, rahimlerin temiz olup olmadığı anlaşılsın diye işte bir süre bekler. 4 ay, yani 3 iddet süresi ve dördüncüde evlenir falan biliyorsunuz. Daha önce ayet-i kerimede dedik işte. Ama burada diyor ki evlendiniz ama zifaf olmadı. Yani gerdek gecesi olmadıysa oldu ya, Bazen duyduk. Hatta başımıza da geldi. Adam davetiye gönderdi. Herkes efendime söyleyeyim nikah kıyıldı. Herkes salona geldi. İş bozuldu. Düğün yerine geldi, insanlar geldiler. İş bozuldu. Dolayısıyla böyle durumlar olabiliyor. Eğer diyor böyle zifafa girmeden bir kadını, bir kızı nikahladınız ama zifaf olmadan boşadıysanız o zaman onlara belli bir iddet süresi bekletme hakkınız yok. Yani işte şu kadar iddet bekleyeceksin falan filan. Niye? Oradaki beklemenin mantığı neydi? İşte rahimlerin temiz olması. Burada zaten bir birleşme olmadı ki. Ve dolayısıyla hem bu süreyi bekletmeyin hem de diyor aranızda konuştuysanız mehrin yarısını verin. Yani onun onurunu efendime söyleyeyim değil mi zedelediniz. Bir kız çocuğu, bekar bir kız çocuğunu düşünün. Bir de evlenilmiş, nikahlar falan kıyılmış, efendime son zamanda, son anda boşanmış çocuk. Onun tabii ki belli bir ne diyelim kıymeti düşmüştür insanların gözünde. Dolayısıyla da onun onore etmek adına, onun kıymetini vermek adına mehirinizin yarısını verin. Eğer mehir belirlemediyseniz onu memnun edin diyor Cenab-ı Hak KUR'AN-I Kerim'de. Evet. 50. ayet-i kerime: Ey Peygamber! Mehirlerini verdiğin hanımlarını Allah'ın sana ganimet olarak verdiği ve elinde bulunan cariyeleri, amcanın, halanın, dayının ve teyzenin seninle beraber göç eden kızlarını sana helal kıldık. Bir de peygamber kendisiyle evlenmek istediği takdirde kendisini peygambere hibe eden mümin kadını diğer müminlere değil, sırf sana mahsus olmak üzere helal kıldık. Kuşkusuz biz hanımları ve ellerinin altında bulunan cariyeleri hakkında müminlere neyi farz kıldığımızı biliriz. Bu hususta ne yapmaları lazım geldiğini onlara açıkladık ki sana bir zorluk olmasın. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Evet, bu 50. ayet-i kerime Ahzab suresinin 50. ayet-i kerimesi, uzunca bir ayet-i kerime. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında onun evliliğiyle ilgili ayet-i kerimedir. Onun evliliğini biraz daha genişleten, ona diğer müminlere verilmeyen muafiyetler verilen ve onun birden fazla evlenmesini, dörtten fazla evlenmesini yolunu açan ayet-i kerimedir. Daha önce Bu surenin 28, 28, 27, 28, 29. ayetlerinde tahyir ayeti vardı. Yani Peygamberimiz hanımlarına, ezvac-ı tahirata onları serbest bırakma manasında onlara kızmıştı. Hani onlar dünyalık istemişlerdi. Herkese veriyorsun, bize niye vermiyorsun? Ganimetten herkese dağıtıyorsun bize, biz de isteriz falan filan demişlerdi de. Hatta kazan kaldırmışlardı tabiri caizse. O da demişti ki dünya malı istiyorsanız benden boşanacaksınız. Eğer dünya malına ısrarcıysanız hepsini boşarım sizi. Ama dünya malı istemiyorsanız benim yanımda kalırsınız demişti. Onun ciddiyetini anlayan Ezvac-ı Tahirat, Ümmül Müminin, müminlerin anneleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seçmişlerdi. Şimdi de Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Peygamberimize böyle bir muafiyet getiriyor. Sanki onun karşılığında Peygamberimize verilen mükafat gibi. Neydi onlar? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir diyor, mehirleri verdiğin hanımlar. İki, ganimet olarak o günkü şartlarda ganimet olarak kadınlar geliyor. Onlar, cariyeler, akrabalarından işte yani birinci derece değil, tabii ki halayın kızları, dayın, amcayın vesaire kızları. Efendime söyleyeyim, kendisini sana hibe etmek isteyen kadınlar. Gerçi bunların birçoğunu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ruhsat olmasına rağmen kullanmamıştır. Cenab-ı Hak o ruhsatı vermiştir yalnız kendisine. Ondan sonra başkalarına değil de diyor, bütün bunları sırf sana helal kıldık. Yani sırf sen bunlarla evlenebilirsin. Fazla evlilik, evliliğin bu ayet-i kerimeyle açıldığı, Peygamberimize dörtten fazla evliliğin bu ayet-i kerimeyle açıldığı, serbest bırakıldığını söyler müfessirler. Tabii ki bu birden fazla evliliğin hukuki, içtimai, efendim siyasi, eğitimle ilgili birçok sebepleri vardır. Yani sadece ve sadece insan şunu düşünürse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 25 yaşında, 40 yaşında bir hanımla evlenmiştir. Ve esas hanımı odur, yani şu manada odur, çocuklarının annesi odur. Ondan başka bir tane bir cariyelerinden veya kölelerden bir Maria ile evlenmiş, ondan bir İbrahim olmuş, o da genç yaşta vefat etmiştir. Nesli esas çocukları Hazreti Hatice'dendir, kendinden 15 yaş büyüktür. 52 yaşından sonra, 52 yaşından 62 yaşına kadar o zaman zarfında 10 dolayında evlilik yapmıştır. Bu evlilikler, evlendiği hanımların yaş farkı çok fazladır. Bazıları yaşlıdır, çok yaşlıdır. Bazıları korumaya muhtaçtır. Bazıları efendim o sülaleyle akrabaların gelişmesi adına yapılmış evliliklerdir. Bazıları Yahudileri kendine ısındırarak Yahudileri İslam'a çekmek adına yapılmış evliliktir falan gibi çok çeşitli sebepler vardır. Tek tek incelendiği zaman bunlar bizim anladığımız manada bir nefsi manada yapılmış evlilikler hiç değildir. <coughs> Evet, 51. ayet-i kerime. Onlardan dilediğini geriye bırakır. Yani hanımlardan dilediğini geriye bırakır. Dilediğini de yanına alırsın. Boşadığın hanımlarından arzu ettiğini tekrar yanına almanda senin üzerine bir günah yoktur. Böyle yapman <coughs> elhamdülillah. Böyle yapman onların mutlu olmalarına, üzülmemelerine ve hepsinin senin verdiklerine razı olmalarına daha uygundur. Allah kalplerinizde olanı bilir. Allah hakkıyla bilendir, halimdir. Evet. <coughs> Burada da yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tanınan muafiyet ve haklar anlatılıyor. KUR'AN-I Kerim'de birden fazla evlenilebileceğini, eğer ihtiyaç olursa, mecbur kalınırsa birden fazla evlenilebileceğini, ancak mutlaka aralarında adaletli davranılması gerektiğini, her şeyde adaletli davranılması gerektiğini anlatırken burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yine muafiyet sunuyor. Yani adaletli davranmayabilirsin. Birini geride bırakabilirsin, birini öne alabilirsin. Gerçi öyle bir yapmıştır, öyle yapmamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en son hastalandığında, vefat edeceğinde bile artık kımıldayamaz, odadan odaya, evden eve taşınamaz hale geldiğinde bile ne yapmıştır? Diğerlerinden izin almış, Hazreti Ayşe'nin evinde, radıyallahu anh'ın evinde kalmış ve orada vefat etmiştir. Onda bile izin isteyen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu ruhsatları kullanmamıştır. Ruhsattır, verilmiştir kendisine. Mehirsiz evlenmek isteyenler seninle evlenebilir demesine rağmen Cenab-ı Hakk'ın hiçbir zaman böyle bir şeyi kabul etmemiştir. Yani ruhsatlar verilmiştir ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kullanmamıştır.
Efendim, yani demin de söylediğimiz gibi hanımlara tanınan o tahyir ayeti kerimesinden hareketle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle ruhsatlar tanınmıştır. O bu sureden 27, 28, 29. ayet-i kerimelerdi zannediyorum. Orada geçen bu, evet 28. ayet-i kerime, orada geçen bu ruhsatın karşılığında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bu haklar verilmiştir. Bundan sonra artık başka kadınlarla evlenmen, elinin altında bulunan cariyeler hariç, güzellikleri hoşuna gitse bile bunların yerine başka hanımlar alman sana helal değildir. Allah her şeyi gözetler. Dolayısıyla bu ruhsatlar tanınmış olmasına rağmen bunun dışında artık Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da bir ölçü, bir kıstas, bir sınır getiriliyor adeta. Kısıtlama getiriliyor. Evet, sana tanınan haklar da bunlar ama bunun dışında şöyle de olsa, şöyle birisiyle de karşılaşsan, efendim şöyle hoşuna da gitse, böyle güzel de olsa, bilmem ne de olsa sen bu ölçüler dışında hiçbirisiyle evlenemezsin diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da sınırlıyor. Evet, geldik 53. ayet-i kerime. Son ayet-i kerime sayılır. Sondan bir önce ama sondaki ayet-i kerime çok kısa ve üzerinde konuşmamız gerekmeyen bir ayet-i kerime. Ancak üzerinde konuşmamız gereken şu 53. ayet-i kerime. Ahzab suresinin 53. ayet-i kerimesi. Bu ayet-i kerime hicap, cilbap demiyorum bakın. Cilbap bütün müminlerin örtünmeleri gereken ayet-i kerimeler idi. Nur suresinde, Ahzab suresinde vardı. Furkan suresinde işaretler var. Ama buradaki hicap ayet-i kerimesi biraz daha örtü arkasından konuşma gibi. Önce ayet-i kerimeye bir bakalım. Ey iman edenler! Siz zamanınızı gözetmeksizin bir yemeğe davet edilmedikçe peygamberin evlerine girmeyin. Burada hem peygamberimizin evlerine, yani Müslümanlar siz davet edilmediğiniz sürece peygamberin evine yemek için gitmeyin. Burada ne demektir? Davet edilmeyenler bile zaman zaman kafalara estiklerinde biz yemek yemeye geldik derler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlerine giderlermiş. Şimdi buradan hareketle tabii müminler o gün Peygamber Efendimiz evine gidenler bugün de farklı uygulamalarını buradan hareketle göz önüne alabilirler veya almalıyız diyorum.
Ayet-i kerime devam ediyor. Ancak davet edildiğiniz vakit girin. Yemeği yediğinizde hemen dağılın. Sohbete dalmayın. Çünkü bu hareketiniz peygamberi üzmekte, fakat o size bunu söylemekten utanmaktadır. Ama Allah hakkı söylemekten çekinmez. Peygamberin hanımlarından bir şey istediğiniz zaman perde arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz hem de onların kalpleri için daha temiz bir davranıştır. Sizin Allah'ın Resulünü üzmeniz ve kendisinden sonra onun hanımlarını nikahlamanız asla caiz olmaz, olamaz. Çünkü bu Allah katında büyük bir günahtır. Şimdi şöyle anlıyoruz. Hazreti Ömer zaman zaman Peygamberimizin evine yemek yemek için gelen insanlar geliyorlar, oturuyorlar. Uzun süre oturuyorlar, kalkmıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rahatsız oluyor. Hatta bu rahatsızlığını bir şekilde girip çıkıyor birkaç kere içeriye, belli ediyor. Ve girdikleri zaman öyle rahat ediyorlar. Peygamberimizin hanımlarıyla, Ümmül Müminin, annelerimizle, müminlerin anneleriyle, ezvac-ı tahiratla çok rahat konuşuyorlar. Çekinmiyorlar falan. Hazreti Ömer bundan rahatsız olurmuş. Bunu birkaç kere de demiş. Hatta Hazreti Ömer'in böyle istediği, Hazreti Ömer'in efendime söyleyeyim rahatsız olduğu, Hazreti Ömer'in şöyle olsa dediği konularda ayet-i kerimeler inmiştir biliyorsunuz. Bu ayet-i kerime de onlardan biridir Allahu alem. Veya başka bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'le radıyallahu anh'a ile evlenmiş. Yemeğe gelmişler sahabe-i kiram. Yemeğe gelmişler ama yemek yiyenlerden kalkanlar olmuş. Çok uzun oturanlar olmuş. Hele 3 kişi kalmış ki çok uzun süre oturmuş. Ondan sonra da onlar da kalkmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zifaf odasına girecek. Tam bu ayet-i kerime nazil olmuş. Böyle de bir rivayet var. Netice bir yemeğe davet edilmeden yemeğe gidilmemesi, yemeğe gidilirse orada çok fazla, yemekten sonra çok fazla uzun oturulmaması. Bu Peygamberimizin şahsında bizler için de almamız gereken bir ders diye düşünüyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunlara rağmen, rahatsız olmasına rağmen, çok uzun oturmalarına rağmen onları ikaz ederek hadi kalkın artık demiyor ki biz de diyemeyiz misafirimiz geldiği zaman uzun süre oturursa bile diyemiyor. Ama Cenab-ı Hak diyor ki sen utanıyorsun ama Allah utanmaz. Haşa Allah'ın utanmaz olması değil de Allah sizin aranızda kural koymada, dolayısıyla da sizin birbirinizi sıkıntıya sokmamanız, üzmemeniz konusunda böyle kurallar koyar.
Evet, bu ayeti kerime ve benzer ayeti kerimeler bize İslam ahlakını, dolayısıyla da adab-ı muaşereti öğreten ayeti kerimelerdir. Bir de peygamber hanımlarıyla evlenilmeyeceğini, onlarla nikah kıyılmayacağını bu ayeti kerimede yasaklandığını bu ayeti kerimeden görüyor, öğreniyoruz. Ve 54. ayeti kerime, sonuncu ayet-i kerime, bir şeyi açığa vursanız da, gizleseniz de şüphe yok ki Allah her şeyi gayet iyi bilmektedir buyurur. Yani daha önce uyarılar var. Şöyle yapmayın, şöyle yapın. Efendime söyleyeyim, Ümmül Müminin, müminlerin anneleriyle, ezvac-ı tahiratla konuşmalarınızda, onlarla münasebetlerinizde, onların evine girip çıkarken efendim şöyle davranın, bu sizin için daha iyidir. Onların nikahı size haramdır. Siz de onlara haramsınız falan dedikten sonra <clears throat> insanların kalplerinden, bazı insanların kalplerinden güzel şeyler geçeceği gibi bazı insanların kalplerinden de kötü, çirkin şeyler geçebilir. Onun için de Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede siz kalplerinizdeki açığa da vursanız, gizleseniz de Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri sizin kalbinizden geçenleri, sadece sözlerinizden değil, kalbinizden geçenleri bilir ve dolayısıyla da insanlar hakkında bulunduğunuz yerlerde iyi şeyler düşünün, iyi şeyler düşünecek hal ve hareketlere kendinizi sevk edin. Yoksa bunlardan hesaba çekileceksiniz. Buyurmak suretiyle de bütün müminleri ve bizleri de uyarmaktadır Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Rabbim hepimizin kalbini kendi rızasına uygun, sözünü, kalbini uygun hareket eden, hareket ettiren, yönlendiren kullarından eylesin inşallah. Teala. Lillahi Teala.